Selamlar bitki severler, Botamine'ye hoş geldiniz. Bu videoda size kök çürümesinden, sebeplerinden ve çözümlerinden bahsedeceğim. Kök çürümesi sessiz ilerleyen bir hastalıktır ve fark edilmezse bitki kaybına kadar gidebilir maalesef. Köklerin oksijen alamaması sonucu dokuların zayıflamasıyla başlar, bakteri oluşumu sonucu çürümeyle sonuçlanır. Kök çürümesi neden olur, öngörülebilir mi? Kök çürümesi yaşayan bitkimizi nasıl tedavi ederiz? Cevapları almadan önce dün akşama gidelim çünkü dün akşam Pinky ile bu konuda adrenalinli anlar yaşadık, görelim. Gece vizitesinde Pinky'nin toprağının olması gerekenden daha ıslak olduğunu fark ettim. 3 gün önce su vermiş olmama rağmen toprak yeterince kurumamıştı. Philodendron ailesinden olan Pembe Prenses normalde çok hızlı gelişir ve ortalama hızda da toprak kurutur. Yani toprağının bu kadar ıslak olması olağan akışa aykırı gibiydi. Aslında Pinky yeni yapraklar vermeye devam etse de çıkan yaprakların çok da sağlıklı görünmediğini beynim son dönemde fark etmişti sanki. Ama bu veriyi ıslak toprağı görünceye dek işlememiş sağ olsun. Beynimde ıslak toprak yeterince gelişmeyen yaprak şimşekleri çakmaya başlayınca Murphy'nin bir şeylerin ters gideceğinden endişelenirseniz ters gidecektir kanununu bir kenara koyup endişelenmeye başladım ve toprağı yakın incelemeye aldım. Toprak oldukça ağır ve ıslaktı. Kök çürümesi genellikle sık sulama ve kötü drenaj sonucudur sevgili bitkiseverler. Bitkileriniz sağlıklı köklere sahipse sulama yaptıktan sonra toprağınızın 3 günde en azından hafif kurumuş olması gerekirken ıslak kalması bitki köklerinin oksijen alamadığını, dolayısıyla fotosentez yapamadığını, yani verdiğiniz suyu kullanamadığını gösterir. Kök çürümesinin ilk belirtilerinden biridir bu. Ve bingo sevgili bitki severler, şu an yakın çekimde sizin de görebileceğiniz hızlı hareket eden, parlak, tehlike anında zıplama özelliğine sahip, çok korkulacak türlerden olmayan ancak santimetre kareye düşen sayısı arttığında bir şeylerin yolunda gitmediği sinyalini veren Springtail tayfada maalesef ufukta göründü. Bitki zararlılarının masum kadrosundan olmalarına rağmen sayıları arttığında köklere zarar verebileceklerinden kontrol altında olmaları gerekir. Zıplayan kuyruklar ya da sıçrar kuyrukları olarak da bilinirler. Aslında şu an kök çürümesi sorunumuz olmasa toprağın üst kısmını değişmek, sulamaya ara verip toprağın kurumasına müsaade etmek genelde çözüm olur. Bu tayfayı başka videoda detaylı olarak anlatacağım. Ancak şu an kök çürümesine giden yolda gelişmeyen yaprak, ıslak toprak belirtilerine bir de springtail'leri eklemiş olduk. Kuvvetli şüphe ortamı yeterince oluştuğundan kökleri dışarı çıkardım.
Evet sevgili bitki severler, kısmi kök çürümesiyle karşı karşıyayız. Sağlıklı bitkilerin kökleri pembe prenses gibi kırmızı köklülerde canlı, koyu kırmızı, diğer bitkilerde ise beyaz renkte olması gerekir. Koyu kahverengi, yumuşak, dokunduğunuzda elinizde kalan ya da üst katmanı hemen sıyrılan kökler maalesef çürümüş demektir ve müdahale gerektirir. Ben şimdilik bir işlem yapmadan Pinky'yi saksısına tekrar yerleştireceğim. Sabah kök çürümesi yaşayan bitkilerimizde neler yapabiliriz adım adım inceleyeceğiz. Sabah ola, hayrola.
Evet sevgili bitki severler, toparlayacak olursak selamsız bando springtail'lerin varlığıyla da desteklenen ıslak topraktan şüphelenerek kök incelemesi yaptığımız Pinky'nin bir kısım köklerinin çürüdüğünü gördük. Eski toprağından arındırıp çürümüş kökleri temizledik, bol suyla yıkadık. 1 saat kadar açık havada, 5 dakika kadar da oksijenli suda beklettik. Açık havada bekletmek köklerin havalanmasını sağlayacaktır. Ancak sürenin uzaması ya da güneş altında kalması köklerde kurumaya neden olmamalıdır. Kullandığımız hidrojen peroksitin yani oksijenli suyun da %3'lük seyreltide olması gerekir. 1 litre suya 1 su bardağı %3'lük hidrojen peroksit ekleyerek elde ettiğimiz bu karışımı gerektiğinde toprak temizliği yapmak için kullanabilirsiniz. Ben 5'e 1 oranda kullandım ama durumun ciddiyetine göre 2'ye 1 orana kadar çıkılabilir. Ancak bitkinizin gerçekten ihtiyacı olduğu durumlarda uygulanmalıdır. Yani bitkilerinizin antibiyotiği gibi düşünebilirsiniz. Oksijen kabarcıklarıyla faydalı faydasız tüm bakterileri parçalayıp yok eder. Yerinde kullanıldığında faydalı iken sık kullanıldığında zararlı olabilir. Saksımızı sabunlu suyla dezenfekte ettikten sonra Pinky'yi tekrar yerleştirdik. Bugün Pinky'ye su vermeyeceğim. 1-2 gün içerisinde aşırıya kaçmadan sulayıp sonra da rutinimize döneceğiz. Pinky kolay kolay strese girmeyen, çabuk adapte olabilen güçlü bir bitki. O yüzden bu problemin üstesinden kolaylıkla gelecektir. Kök kaybımız fazla olmadığı için yaprak budaması yapmıyorum. Ancak daha ileri seviye çürüme olsaydı kalan köklerin yapraklara yetebilmesi için biraz budama yapmam gerekebilirdi. Ben sadece alt kısımda sararmış birkaç yaprağı çıkardım. Evet sevgili bitki severler, videomuzun sonuna geldik. Kökü sağlam olanın dalı fırtınadan korkmazmış derler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.